Ayak Takımı. Minik horoz minik tavuğa dedi ki, kabuklu yemişlerin tam oldukları vakit. Hadi birlikte dağa gidelim. Sincap hepsini toplayıp götürmeden şöyle tıka basa bir karnımızı doyuralım. Minik tavuk, peki hadi gel baş başa bir keyif çatalım dedi. Birlikte çıkıp dağa gittiler. Bol ışıklı bir gün olduğu için de akşama kadar orada kaldılar. Bilmem yiye yiye karınları şiştiği için mi yoksa burunları büyüdüğü için mi nedir, eve yaya dönmek istemediler. Bunun üzerine minik horoz ceviz kabuklarından küçük bir araba yaptı. İşini bitirince küçük tavuk içine oturdu. Horozcuğa, arabayı sen çekip götürebilirsin herhalde dedi. Horozcuk, çok bilmişsin maşallah dedi. Arabaya koşulacağım yerde eve yaya giderim daha iyi. Hayır, böyle sözleşmemiştik. Arabacı olabilirim. Arabacı yerinde oturabilirim. Ama araba çekmek doğrusu işime gelmez dedi. Böyle çekişip dururlarken bir ördek vaklayarak geldi. Sizi hırsızlar sizi. Ceviztepe'ye gitmek için kimden buyruk aldınız bakayım? Durun, bu size pahalıya mal olacak dedi. Gagasını açarak minik horozun üstüne yürüdü. Fakat horoz da miskin bir hayvan değildi. Ördeğin tepesine güzelce bindi. Mahmuzlarını o kadar güçle batırdı ki ördek aman diledi. Yaptığının cezası olarak da arabaya koşulmaya seve seve razı oldu. Bunun üzerine horoz arabacı yerine geçti, oturdu. Araba hızla yol almaya başladı. Ördek, koşabildiğin kadar koş bakalım. Biraz yol aldıktan sonra iki yaya yolcuyla karşılaşmışlar. Bir toplu iğneyle bir dikiş iğnesine. Bunlar durun, durun diye bağırışmışlar. Neredeyse ortalığın zifiri karanlık olacağını, bir adım bile atamayacaklarını, caddenin de pek kirli olduğunu söylemişler. Arabaya biraz binip binemeyeceklerini sormuşlar. Bunlar kent kapısının karşısındaki terzanında otururlarmış. Bira içerken geç kalmışlar. Zayıf kişiler oldukları için fazla yer kaplamayacaklarını düşünen minik horoz ikisini de arabaya bindirmiş. Kendisiyle tavukçuğun ayaklarına basmayacaklarına söz vermişler. Akşamın geç vaktinde bir hana gelmişler. Geceliğin yolculuğu sürdüremeyecekleri için ördek de yürümeyi beceremeyerek sağa sola yalpaladığından oraya inmişler.
Hancı önce birkaç bahane uydurmuş. Hanın dolu olduğunu söylemiş. Bunların kibar kimseler olmadığını da aklından çıkarmamış. Fakat minik tavuğun yolda yumurtladığı zaman yumurta senin olsun, her gün yumurtlayan ördek sende kalsın gibi tatlı diller duyunca hancı geceyi burada geçirebileceklerine karar vermiş. Bunun üzerine yeniden canlanmışlar. Güle oynaya vakit geçirmişler. Sabahleyin erkenden ortalık henüz ağarırken herkes daha uykuda horoz tavuğu uyandırmış, yumurtayı getirmiş, gagasıyla delmiş, birlikte yemişler. Kabuklarını da ocağa atmışlar. Sonra henüz uyumakta olan dikiş iğnesine gitmişler. Tepesinden tutmuşlar. Hancının iskemlesindeki mindere toplu iğneyi de havlusuna sokmuşlar. Sonra kırlara doğru uçup gitmişler. Nemize gerek, nereye giderlerse gitsinler. Kendi isteğiyle açıkta uyuyan, avluda kalan ördek bunların kaçıp gittiklerini duyunca sevindi. Bir dere buldu. Yüze yüze akıntı boyunca inmeye başladı. Araba önünde gidişten daha hızlı yol alıyordu. Birkaç saat sonra hancı da yataktan kalktı. Yıkandı. Havluyla kurunmak istedi. Toplu iğne yüzünü çizdi. Bir kulağından öbürüne kadar kıpkırmızı bir çizgi oldu. Sonra mutfağa gitti. Bir çubuk doldurmak istedi. Fakat ocağın başına gelince yumurta kabukları suratına sıçradı. Allah Allah, bu sabah ters yanımdan kalktım galiba diye sövüp sayarak kendisini dedesinden kalma koltuğa attı. Fakat hemen yerinden fırladı. Aman diye bağırdı. Çünkü dikiş iğnesi daha kötü bir biçimde batmıştı. Hem de başına değil, kıçına. Bunun üzerine büsbütün çileden çıktı. Dün akşam geç vakit gelen konuklardan şüphelendi. Gidip bunları her yerde aradı. Onlarsa çoktan çıkıp gitmişlerdi. Bunun üzerine hancı bol bol tıkınıp üstüne beş kuruş para vermeyen, üstüne de teşekkür yerine insanın dalına basan hiçbir ayak takımını bir daha hanına almamaya ant içti.